Kanal İstanbul meselesinde yapacağız diye heceleyen bir e, akıl şimdi vatandaşın gündeminde olmayan e, bizim de gündemimizde yoktur diyebiliyor. Ama bu o U dönüşlerinin e, uzağında bir yapı değil o yapı. Bu U dönüşünün e, en somut örneğini e, dün e, Sevgililer Günü'nde yaşadık. Yani e, Sisi mi İmamoğlu mu e, diyen e, Sayın Cumhurbaşkanı dün e, Mısır'da sevgili kardeşim diyerek on dört Şubat Sevgililer Günü'nde e, Mısır'ı ziyaret etmiştir. Bu U dönüşüne alışkınız e, ama biz e, memleketimizin e, aleyhine yapılması muhtemel bu tür tavır ve davranışları sergileyecek insanlara U dönüşü şansını bile vermeyeceğiz. U dönüşü şansını bile vermeyeceğiz. Onları e, geri vitesiyle inşallah ait oldukları yere göndereceğiz.
Sizi Sisi'ye benzetmişti. O Sisi mi Binali'ye mi oy diye.
<laughs> Evet, Sisi mi Binali mi? E, kendisi Sisi'den yana tercihte bulundu, onu görüyoruz.
Efendim, bir de artık hani artık geri sayım çok hızlı olmaya başladı.
Bakalım ne olacak şimdi.
Yerel seçim de geliyor. Ee, anketler çok konuşulur genellikle.
Evet.
Sizin yapmış olduğunuz bir anket var mı? Oradaki sonuç var mı? Bununla ilgili bir bilgi de verirseniz.
Evet. Yani anketlerde elbette e, bizi memnun edici sonuçları alıyoruz ama e, şu anda İstanbul'da adaylar daha yeni e, olgunlaştı, olgunlaşıyor, hatta olgunlaşma ihtimali de olabilir, başka adaylar da çıkabilir. E, gerçek anketler muhtemeldir ki önümüzdeki haftadan sonra, yani bir iki hafta sonra e, daha e, somut e, verilerle önümüze gelir. E, belki o zaman konuşmak daha doğru olur. E, biraz erken buluyorum şu anda.
Peki Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ihalesi İ B B'nin açtığı dava sonucunda iptal edildi. Bu konu e, rakibiniz Murat Kurum'a sorulduğu zaman e, onu İ B B'ye sorun neden böyle bir dava açmış? İstanbul'da yeşil alan kazandıracaktık. Bu <laughs> zorlarına mı gitti gibi bir açıklaması oldu. Siz neden böyle bir dava açtınız size soralım.
Evet. İstanbul'da e, yeşil alan kazandıracağız e, dedikleri akla bakar mısınız yani? Havalimanına bir gecede eskavatörler, kamyonlar bir gecede, hiç kimsenin haberi yok. Ve ihalesiz. Yani bu saldırı ne için? Yani kim için o havalimanını bir an önce kapatalım, yani bir an önce böyle bir telaşla, ya bu cevabı bile çok hazin yani.